O şeyi açabilir misiniz başkanım?
Aynı şekilde bu bayan da evin işlem yapıyoruz. Size bildirmek istediğim için gereği yapılırsa çok sevinirim. İyi günler demiş tekrar. Diyorum. Özellikle mevcut belki müşteriler yapmıyor ama mevcut yapıdaki müşteriler huy edinmişlikler var. Dışarıda bir bakıyorsunuz çayla elinizde çıkmış esnaf, bir bakıyorsunuz hanımefendi ortalıkta yok, kaçmış. Esnaf zarar etti. Yazık günah. Biz de dikkat evinde kayıt dışı çalışan meslektaşlarımızla ilgili denetim ve yasal işlemi başlatacaktır. Bu tarz işlemler yapan meslektaş hizmeti almış. Hizmeti aldıktan sonra kaçıyor mesela. Çay dışarıda kahve içeceğim diyerek bir anda ortalıktan kayboluyor. Arkadaş maalesef benim de başıma geldi. Kadına iki işlem yaptık. Eşiyle gelmişti. Sonra eşi alelacele kaza geçirdi deyip ben size geri döneceğim dedi. Aradık, telefonlarımızı engellediler. Polise gittik, hiçbir şey yapamadık. Esnaf kendi yağıyla kavrulan. Küçük esnaf bizim esnafımız. Kuaför, güzellik salonu esnaflarımız. Küçük esnaflar, büyük esnaf değil. Ciddi büyük esnaf için de aslında küçüğü büyüğü yok bu işin. Bir hak var, bir hukuk var, bir adalet var. Bunun için şimdi son zamanlarda özellikle bakıyorsunuz esnafa saç yaptırmaya gidiyor veya güzellik hizmeti almaya çalışan hanımefendiler var. Bu hanımefendiler tabii özellikle son süreçlerde bakıyorsunuz hizmeti alıyor. Aldıktan sonra esnaf tek başına çalışıyor. Esnafımız bizim hep vericidir. Bu anlamda da bir çay, bir kahve içecek misin diye muhakkak soruyorlar. İşlem başlarken de işlem bittikten sonra da dışarıya çıkıyor doğal olarak bir sigara içeyim diye. Tabii buranın ardından esnafımız da kahve veya çay yapmaya gittiği an dışarıya bir çıktığı an elinde çayı varsa veya kahvesi varsa bir bakıyor ki müşteri de ortalıkta yok. Ne yapıyor? Nereye gitti diye böyle feryat figan. Niye? Belki o anda 100 lira alıyor, belki 200 lira alıyor, belki 500 lira alıyor, belki 1 milyar alacak. Bir bakıyor o günkü yaklaşık 3 saatlik 5 saatlik yaptığı çalışma çöp olup gitmiş oluyor. Yazık günah. Burada kul hakkı var. Bunun için de daha da değişik teknikleri olan var. Yine aynı şekilde bakıyorsunuz.
Hizmeti alıyor. Hizmeti aldıktan sonra bir bakıyorsunuz işte eşiyle falan gelmiş, işte bilmem ne oldu, kaza oldu deyip ortalıktan kayboluyorlar. Veya yine aynı şekilde tanıdık olabiliyor bazen. Eşle hesap 100 lira tuttuysa veya 500 lira tuttuysa veya 1000 lira tuttuysa o arada ne yapıyor? Ya diyor ben diyor 200 lirayı bırakayım diyor, 800 lirayı daha sonra bıraksam olur mu diyor. İnsanlık hali olabilir. Bir bakıyorsunuz o parayı alıp kaçıyor. Bu nasıl olacak böyle? Bu esnafın vermiş olduğu 3 saatlik 5 saatlik hizmet karşılığında aldığı bir bedel var. Bunu nereye giderse gider. Aradan 1 saat geçiyor, 3 saat geçiyor, 5 saat geçiyor. İster istemez eğer müşterinin telefon numarasını aldıysanız arıyorsunuz. Telefonlara da cevap vermiyorlar. Ya insanlık hali olabilir diyebiliriz. Biz ahilik kültüründen geliyoruz zaten. O anda diyebiliriz cebimizde paramız olmayabilir. Ama bu nedir ya? Yani yazık günah değil mi bu esnafa? Ya da o sokaktan hiç mi geçmeyeceksin? Nasıl bakacaksın o esnafın yüzüne? Demek ki artık bunlar alışmışlar. Alıştıkları için de kul hakkı mul hakkı dedikleri hiçbir şey yok. Onun için bir kez daha buradan meslektaşlarıma sesleniyorum. Hiç tanımadıkları müşterilere işlem yapmadan önce muhakkak ya paralarının peşin alsınlar veya imza altına alsınlar. Tutanak halinde şu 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 işlemleri yapacağım. Yaptırdığım işlemlerin ücreti şu kadar. Kabul ediyorum. Adını soyadını imzasını alacaklar. En azından esnaf kendini garanti altına almış olacak bu şekilde. Emek hırsızlığı var. Neden emek hırsızlığı var? Bakın sadece 200 saat değil. Esnafımız onda gelen bir müşteriyi bir açma boyama yapacağını düşünürsek veya bir kaynak yapacağını düşünürsek saat 10'da giren bir müşteri yeri geliyor gece 10'da çıkıyor, bakın 12 saat. Biz bunlarla da karşılaştık. Kimi salonlarımızda param yok. Ama işlemi yaparken biz bunları konuşmuştuk. Tamamıyla bir emek hırsızlığı var. Bununla ilgili de mecburen ne yapıyorsun? Emniyete hemen anında bildiriyorsun. Onlar geliyorlar, tutanak tutuluyor falan. Şikayetçi oluyorsun ama ben o parayı ne zaman alacağım?
Yaptırım gücü anlamında.
Yani yaptırım gücü nerede? Yani ben o anda işlemi bitirmişim artık. Yani 12 saat boyunca ayakta durmuşum. Personelimle birlikte hizmet vermişim. 12 saat sonra alacağım para 500 lira, 1000 lira ve baktığınız zaman bir emek hırsızlığı var. Doğal olarak karakola arıyorsunuz. Polis geliyor. Tutanaklar halinde şikayetçiyim. Evet şikayetçiyim. Tam şikayetçinin ne zaman bitecek o dava? Yani bir an önce bunlara çözüm getirilmesi lazım. Amacımız burada bu tür Kronikleşmiş artık müşteriler var diyoruz. Artık hani eskiden arabalara denirdi. İşte kronik hatası var. Burada da bunu önleyebilmek adına kimler yapıyorsa bunları gerek WhatsApp hatlarımızla hemen bildiri veya Instagram sayfamızdan kişileri diyoruz ki hakkında şikayette bulunduysan lütfen bize görsel fotoğrafı video ile birlikte kanıtlarıyla birlikte atın. En azından kuaförlerimiz, güzellik salonlarımız, manikür pedikür salonlarımız ve bize bağlı olan esnafımıza anında uyarı yapalım ki o müşteri o salona geldiği zaman öbür esnafımızın yaşadığı sıkıntıyı en azından o gittiği salonun yaşamaması için aslında bir önlem alıyoruz biz burada. Bu vesileyle ikinci kez bir esnafımızın canının yanmasını engellemeye çalışıyoruz burada. Yaptığımız bu.
Alıyorum.